Arkadaşlar, on iki Ağustos iki bin yirmi dört. Bugün şimdi size videomda Ocak ayında ektiğimiz, bu yıl Ocak ayında ektiğimiz fidanların gelişimini anlatacağım. Şimdi burada tabii bu fidanları anlatırken birkaç tane detay bilgi vermek istiyorum. Biz öncelikle sulamaya çok geç başladık. Haziran'ın ortasından sonra oldu. Bunu daha önceki damlama sulama sistemi videomda görebilirsiniz. Ee, fidanlar sürgün verdiler ama bayağı bir biz beklemek zorunda kaldık açıkçası. Gelip kurulumunu yapamadık. Orada bir negatif etkilendik. Bir de e, üreyi, yani amonyum sülfatı çok geç verdik damlamayla. Bir de orada da biraz fazla kaçırmışız. elli gram verdik ağaç başı. Orada da bir otuza yakın ağacımızı açıkçası yaktık. Diğerleri de çok negatif etkilendiler. Toparlanma süreleri falan bayağı bir uzun sürdü açıkçası ama şu an doğruyu bulduk. Ee, şimdi burada e, ben size bahçenin en iyi ağaçlarından birini göstereceğim. Aşağı yukarı benim boyum bir seksen dört. İşte bir yetmişlere falan gelmiş. Şurada gördüğünüz gibi altmış santimden bir vurum yapmışız. Aşağı yukarı bir metre bir büyümüş ağacımız. Bu ağacımız güzel büyüdü. Burada lider bırakma yaptık. Yandan iki tane dal bıraktık. Lidere herhangi bir şey olursa e, yan dallardan tekrardan büyütebilelim diye. E, ama şu an takip ettiğimizde ağacımız gayet iyi. Yapraklarımız sağlıklı. E, bu fidanımızdan açıkçası memnunuz. Ama aynı sırada aynı işlemleri yaptığımız şu fidanımıza bakalım. Şimdi bu fidanımızı da aynı işlemleri yaptık. Aynı ekim yaptık ama gördüğünüz gibi lider bıraktıktan sonra herhangi bir büyüme doğru düzgün kaydedemedik. Aşağı yukarı bir on üç on beş santim büyümüş. Köküne de baktığımızda kökü sağlam. Artık bunu seneye bırakıyoruz. Hani seneye şu an kök gelişimi yapıyor diye düşünüyoruz. Ee, seneye bırakıyoruz. Seneye takipçisi olacağız. Hemen bir alt sıraya geçelim. Burada da mesela e, gene aynı yaptık. Bu da mesela sürgünlerine engel olamıyoruz. Çok güzel patlatıyor. Yandan vurmuş, buradan vermiş. Şimdi bu da büyüyor mesela. Bunu da şu an biraz yaklaşabilir miyiz? Mesela kırmızı yaprakları var. Çok güzel bir vejetatif büyüme devam ediyor şu an bunda da. E, bunda e, güzel ilerliyoruz açıkçası. Şimdi biraz arazinin bu tarafına doğru bakalım böyle. Buralarda da gördüğünüz gibi aşağı, ağaçlarımız aşağı yukarı aynı. Ee, şurada bir fidanımız var. Burada da mesela şimdi bunu da lider bırakmışız. Liderden çok diğer yerlerde gene böyle sürgünler var. Bunları kırıyoruz şimdi şöyle elimizle. Hani istediğimiz aslında liderin büyümesi ama buralarda görüyorsunuz bu piç dediğimiz kısımları çıkıyor. Şu alt kısımlarda falan. Bunları koparıyoruz. Şimdi ağaç aslında iyi tutuk ama şu liderde büyüme kısmında artık seneye e, istenilen performansı alacağımızı düşünüyoruz. Seneye de videolarını çekeceğiz tabii bahçemizin gelişimini. Ee, biz açıkçası bir toprak analizi yaptırdık ama toprak analizine çok uyamadık. Orada e, gübreleme programı da verdiler bize. Biz bu gübreleme programına geçtikten sonra ağaçlarda bir sulamayla beraber e, İlk önce bir e, kara düzen gittik açıkçası. elli gram verdik ama olmadı. Normalde on gram öneriyor e, toprak analizi yaptırdığımız yer. Şimdi her hafta on gram ağaç başı gelecek şekilde damlama sulama sistemimizden gübrelememizi yapıyoruz. E, aşağı o otuz tane kuruyan fidanımızın yerine de tüplü fidan ektik. Sene kaybetmesin. Bu sene onlar tabii biraz cılız kalıyor açık köklere ama göre ama e, seneye onlar da güzel bir büyüme yapacaklar. En azından bu yılı görsünler, kök gelişimini yapsınlar istiyoruz. E, şu an açıkçası bahçemizdeki durum bu. yüz yirmi tane fidanımız. Kimisi bir yetmiş bir seksenlerde, kimisi hala altmış yetmiş santimlerde. E, böyle aşağı yukarı ortalama bir elli altmış santimlik arazide büyüme gerçekleştirdik. E, takipçisi olacağız. Biz de yaşayarak öğreniyoruz. Suyun ne kadar önemli olduğunu gördük. Susuz kesinlikle bu iş olmuyor, büyümüyor. Büyümediğini gördük iki ay hemen hemen. İşte Nisan'ın ortasından başlayın, Mayıs ortası, Haziran ortası. İki ay hiçbir büyüme gerçekleşmedi doğru düzgün. Fidanlar patladı patladı gibi kaldı öyle. Ama suyu verdikten sonra şu iki aya yakın süredir çok güzel bir büyüme genel olarak arazide elde ettik. Bunu da seneye koruyacağız inşallah. Şimdilik bu kadar. Sorularınız olursa cevaplarım. Teşekkür ettim.